Yatak odasında tabu sayılan şeylerin doğru şekilde yapıldığında neden yoğun deneyimlerin kapısını açabileceğini hiç merak ettiniz mi? Kurallarla dolu bir dünyada bir zamanlar yasak sanılan bazı teknikler, eğer güven, açık rıza ve belirlenmiş sınırlar varsa, aslında derin bir yakınlık ve tutku getirebilir. Bunlar saygısızlık etmekle ilgili değildir. Bunlar hem bedeni hem de zihni birbirine bağlayan hisler, gerilim ve rahatlama yaratmakla ilgilidir. Burada utanç veya yargılama yoktur. Sadece rıza, özen ve pratik bilim vardır. Bu güvenli ve tutkulu yöntemleri keşfetmeye hazır mısınız? Bahsettiğim herhangi bir şey ilginizi çekerse, iletişim kurarak başlayın. Sınırları, kelimeleri ve sinyalleri konuşun. Kolay duyulabilen, net bir durma sinyali üzerinde anlaşın. Örneğin, kırmızı veya durakla ve daha yavaşlama sinyali üzerinde, örneğin sarı veya daha yumuşak bir şey. O anı bölmeden kontrol etmenin bir yoluna karar verin. Örneğin, eli sıkmak daha fazla anlamına gelebilir, iki kez dokunmak daha az anlamına gelebilir ve birkaç dakikada bir fısıldanan iyi kelimesi deneyimi ölçmeye yardımcı olabilir. Daha sonra, basit bir sonrasına özen rutini için zaman ayırın. Yatağın yanında su, nazik bir kucaklama veya bazı rahatlatıcı sözler. Anahtar, sinir sistemlerinizin yumuşak bir iniş olacağını bilerek güvence bulabileceği güvenli bir alan oluşturmaktır. Peki, bu yasak teknikler neden bu kadar güçlü hissettirebilir? Bunun nedeni, yeniliğin ve kontrollü güç değişiminin beyindeki dikkat ve ödül sistemlerini etkinleştirmesidir. Sabit baskı ve ritimle birleştirildiğinde, pudendal ve trigeminal dallar gibi sinirlerin yanı sıra ciltteki ve fasyadaki gerilme ve basınç reseptörlerini devreye sokarak derin vücut yollarını tetiklersiniz. Bu hareketler, rızaya dayalı olarak istendiğinde sadece kuralları çiğnemekle kalmaz. Günlük hayatlarımızın nadiren keşfettiği ilkel devrelere dokunurlar. Birinci teknik isim oyunu. Bunu kirli konuşmanın daha samimi bir versiyonu olarak düşünün, ancak hakaret yerine rıza ve tanıma odaklıdır. Pek çok kadın için hayat, kibar olmak ve memnun etmekle ilgili olabilir. Güvenilir, üzerinde anlaşılmış bir bağlamda belirli kelimeler ona arzusunu kucaklama ve istediği için takdir edildiğini hissetme izni verebilir. Rıza anahtardır. Doğaçlama yapmayın. Konuşmayı önceden yapın. Ona yatak odasında hangi kelimelerin onu heyecanlandırdığını ve hangilerinin kesinlikle hayır olduğunu sorun.
Keyif aldığı tam ifadeleri ve tercih ettiği tonu yazın. İster eğlenceli, ister saygılı, ister sahip çıkan, isterse de takılan bir ton olsun. Birlikteyken onun kulağına yakın başlayın, sıcak havayı dışarı verin ve nefesiyle senkronize olun. Sözlerinizin ne hissettiğinizi yansıtmasına izin verin. Örneğin şunu söyleyin. Tam orada, evet. Bağlantıda kalın. Şunu deneyin. Bu açıda inanılmaz hissediyorsun. Buna ne kadar aç olduğunu seviyorum. Eğer daha cüretkar kelimelerle rahatsa, bunları vücudunun size zaten evet dediği anda söyleyin. Kavislenme, kavrama ve nabız atışı gibi işaretleri arayın. Dili, onun arzusu ve sizin buna olan hayranlığınız üzerinde odaklanmış tutun. Saygıyı daima koruyun. Emin değilseniz, hislere odaklanan gözlemsel ifadelere geçin. O titreme, o ses, o kavrama. Durmayın. Bağlantıyı güçlü ve devamlı tutun. Durmayın. Bağlantıyı güçlü ve devamlı tutun. İkinci teknik ritmik kalçaya vurmadır. Bu teknik yalnızca coşkulu bir evet ve karşılıklı güvenle benimsenmelidir. Bunun arkasındaki güzelliği anlayalım. Kalça bölgesi, hissi artıran pudendal sinirin dallarıyla zengin duyusal sinirlere sahiptir. Sadece bir düğme olmaktan çok daha fazlası olan klitoris kompleksi, vajinal duvarlar boyunca sarılan, perineuma doğru uzanan ampullere ve kurusalara sahiptir. Kalçanın yumuşak etine dikkatlice yerleştirilmiş açık bir avuç içi, birçok kişinin korktuğu keskin acı yerine, pelvis boyunca titreşen basınç ve gerilme reseptörlerini etkinleştirerek derin, zonklayan bir haz dalgası gönderir. Şimdi bunu zarafet ve güvenlikle yapmak için alanı nazikçe ısıtarak başlayın. Ellerinizin sıkı bir baskıyla okşamasına izin verin, yavaşça yoğurun, üst dış kalçadaki her kasıtlı hareketin tadını çıkarın. Cildin kızardığını, kasların dokunuşunuz altında yumuşadığını hissedin. Hassas kuyruk sokumu, omurga, böbrekler ve kalça kemiklerinden kaçınarak üst dış kadrana nişan alın. Parmaklarınızı bir arada, avucunuzu açık tutun, nazik bir özenle kaydırın. Vur ve şaklat yerine, bastır ve geri sektir diye düşünün. Yumuşak, yavaş başlayın, her dokunuşun nazik bir ritim gibi akmasına izin verin, nefes başına bir veya iki vuruş. Onu yakından izleyin. Elinize doğru kavislenirse, usulca nefes verirse veya beklenti içinde hareketsiz kalırsa bunlar yeşil ışıktır. Vücudu size o ana teslim olmaya hazır olduğunu söylüyor. Eğer irkilirse, kasılırsa veya geri çekilirse baskıyı azaltın veya tamamen durun. Her seferinde yalnızca tek bir öğeyi değiştirin. İster baskı, ister hız veya konum olsun. Bu, sinir sisteminin her duyuma odaklanmasını sağlar, her yavaş hareketle hazzı derinleştirir.
Ritmi, istikrarlı bir penetrasyon veya tutarlı bir dış uyarım temposu ile eşleştirin. Beyin kalıpları sever ve bir kere başladığınızda onu daha derine çeker. Ritmik kalçaya vurmanın sadece fiziksel dokunuşla ilgili olmadığını biliyor muydunuz? Bu, hem fiziksel hem de duygusal bağı yoğunlaştıran bir bağlantı yaratarak zihni meşgul etmenin bir yoludur. Bu karmaşık his dansı tutkuları ateşleyebilir ve güveni derinleştirebilir. İşiniz bittiğinde daima yumuşakça inin. Avucunuzu nazikçe bastırın. Dudaklarınızın elinizin değdiği noktayı öpmesine izin verin ve vücudunu sakinleştirmek için rahatlatıcı okşamalar yapın. Ona bir bardak su ikram edin ve göğüs göğüse, kalp kalbe sessiz bir anı paylaşın. Eğer dokunuşunuz sert ise, yaklaşık 60 saniye süren soğuk bir kompres mutluluk verici şekilde ferahlatıcı olabilir. Sonrasına özen, o güçlü anı değerli bir anıya dönüştüren yumuşak iniş, konfordur ve ikinizin de bu paylaşılan bağlantıya tekrar dönmek isteyeceğinizden emin olur. Üçüncü teknik rahatlatıcı nefes alma tekniğidir. Genellikle göz ardı edilen bir eylem olan nefes almak, aslında eşinizle bağlantı kurmanın en derin yollarından biridir. Vücutta dolaşan, gerilimi uzaklaştıran sakin bir enerji getirir. Birlikte nefes aldığınızda, nefesinizin ritmi ortak bir dil haline gelir. Kelimelerin ötesine geçen ve duygusal bağlantınızı derinleştiren bir dil. Göğsünüzde başlayan, omurganızdan aşağı yayılan ve pelvisinize yerleşen bir his yaratır. Bağlantı nazik, yoğun ve dönüştürücüdür. An geçtikten sonra bile sürecek bir duygu. Güvenlik önemlidir. İkinizden biri nefes almakta zorlanırsa veya rahatsız hissederse, durun ve açıkça konuşun. Anın daha rahat bir duruma ayarlanmasına izin verin. Birbirinize yakın oturarak başlayın, birbirinize dönük olarak, belki ellerinizi nazikçe birbirinizin vücuduna koyarak veya el ele tutuşarak. Gözlerinize bakın, nefes alışverişinizin doğal olarak uyumlanmasına izin verin. Gözlerinizi kapatın ve etrafınızdaki her şeyin kaybolmasına izin verin. Şimdiki ana geri dönün. Burnunuzdan derin nefes alın. Havanın akciğerlerinizi doldurduğunu hissedin. Sonra ağzınızdan yavaşça nefes verin. Tüm yüklerin her nefeste eriyip gittiğini hissedin. Vücudunuzun yavaş yavaş gevşemesine ve derin bir huzura gömülmesine izin vererek istikrarlı, koordineli bir nefes alma düzeniyle devam edin. Sihir zamanlamadadır. Nefes alışverişinizin size rehberlik etmesine izin verin. Nefes alırken avuç içlerinizi nazikçe onun sırtına veya göğsüne koyun. Ellerinizin sıcaklığının hissi yoğunlaştırmasına izin verin. Nefes verirken nazik baskının kaybolmasına izin verin. Vücudunun ellerinize daha derin bir şekilde gevşediğini hissedin.
Her nefeste iyi veya gevşe gibi kelimeler fısıldayın. Onu gevşemeye, paylaşılan nefesinizin ritmine gömülmeye davet edin. Eğer kasılırsa veya olumsuz tepki verirse, durun ve nefes alışverişinizi ayarlayın, ona alan tanıyın. Unutmayın, bu bir kontrol tekniği değil, birbirinizin enerjisine nazikçe rehberlik etmenin bir yoludur. Her nefes, bağlantıda daha derine inmek için bir davettir. Son olarak, anın geçmesine izin verin. Doğal nefes alışverişinizin sakinleşmesine izin vererek birlikte yavaşça nefes almaya devam edin. Bağlantınız derinleşirken sırtına nazikçe rahatlatıcı daireler çizin. Bu nazik jest çok şey anlatır. Bu paylaşılan ana nasıl tepki verdiğini takdir ettiğinizi ona bildirin. Son dakikalarda güveninizi pekiştirerek onu yakınınızda tutun. Artık tamamen gevşemiş olan vücudu bu anın güven, yakınlık ve huzur hissini hatırlayacaktır. Anıyı sadece kaslarınızda değil, kalplerinizde de tutacak. Böylece istediğiniz zaman birbirinize geri dönebileceğiniz bir alan yaratacaktır. Dördüncü teknik saç çekmedir. Bunu sadece açık rıza ve net bir durma işaretiyle kullanın. Saç derisi, trigeminal sinirin dalları tarafından beslenen duyusal reseptörlerle yoğundur. Saçın dibinde istikrarlı, kasıtlı bir çekiş, saç derisinden omurgaya ve pelvik tabana kadar bir dalga yaratabilir. Birçok partner bunu özenle sahiplenilmiş olarak tanımlar. Yoğun, duygusal ve unutulmaz hissettirir. Güvenlik önemlidir. Boyun sorunları, migren, yakın zamanda yapılan saç derisi işlemleri veya saç ekleri varsa, saç çekmeyi atlayın. Parmağınızı kanca gibi kıvırarak saç derisine yakın küçük bir tutam toplayın. Uçlarını tutmayın. Yavaş bir çekme yönü seçin, geriye veya yukarıya. Bir veya iki nefes tutun, sonra serbest bırakın. Yönlendiriyorsunuz, sarsmıyorsunuz. Çekişi bir itme veya derin bir öpücükle zamanlayın. Meşgul olurken nefes verin ki bedenleriniz senkronize olsun. İyi diye fısıldayın veya hareket halinde rıza olarak bir eğilmeyi bekleyin. Eğer kasılırsa veya boyun keskin bir şekilde dönerse durun. Sıcaklığı geri getirmek için saç derisine parmak uçlarınızla yavaş daireler halinde masaj yapın ve yatıştırıcı bir girdi ile bitirin. İşte bunları akışı kaybetmeden nasıl öreceğiniz. Birlikte geçirdiğiniz zamanı bir yay olarak düşünün. Çerçeve, inşa etme, zirve ve iniş.
Çerçeve, davet eden ve onaylayan tek bir cümledir. Şunu deneyin. İsim oyunu, hafif bir acı ve dipten saç çekmeyle konuştuğumuz ritim oyununu hala istiyor musun? Açık bir evet bekleyin. İnşa etme, istikrarlı, nefesten nefese bir dokunuştur. Sıkı avuç içleri kullanın. Yavaş ağırlık kullanın. Uzun okşamalar kullanın. Hisse bağlı ilk güvenli cümleyi fısıldayın. Eğer erirse, en hafif saç toplamayı veya tüy kadar hafif bir vuruşu ekleyin. Odanın birlikte yarattığınız ritimle dolmasına izin verin. Gerçekten güvenli ve keyifli bir deneyim sağlamak için güven ve özenin öncelikli olduğu bir alan yaratarak her iki partnerin de sınırlarına ve rahatlığına saygı duymak esastır. İşte kaçınmanız gerekenler. Partnerinizi asla önceden rıza almadan sert bir dille, kalçaya vurarak veya saç çekerek şaşırtmayın. İkinizden biri sarhoş, kızgın, dikkati dağınık veya emin değilken yeni bir yoğunluk sunmayın. Ve en önemlisi, bir hayır duyarsanız veya hissederseniz devam etmeyin. Sınırlara saygı duymak, sınırları test etmek veya bir şey kanıtlamak uğruna onları aşmak değil, bağlantıyı derinleştirmenin anahtarıdır. Bu yüzden sonrasına özen ve kısa bir değerlendirme önemlidir. O değerli birkaç dakikayı ayırın ve sorun. Neyi çok sevdin? Neyi değiştirmek istersin? İyi hissediyor musun? Sonrasına özenin güzelliği, strese neden olmak yerine bağlantınızı güçlendirmesidir. Rıza ve özenle herhangi bir tabu oyuna girdiğinizde ilişkilerin gelişmesine yardımcı olan temel becerileri pratik ediyorsunuz demektir. Açık iletişim, derin dinleme ve karşılıklı saygı. İhtiyacınız olanı net bir şekilde soruyorsunuz. Tüm varlığınızla dinliyorsunuz. Hayır a, evet kadar derin bir şekilde saygı duyuyorsunuz. Sonrasında birbirinizi destekliyorsunuz. Birçok çift, bu paylaşılan, savunmasız anların daha fazla günlük sevgiye ve gelişmiş iletişime yol açtığını keşfeder. Çünkü o güven anlarında her iki partner de sınırlarına saygı duyulduğunu bilir. İşte üroloğunuzdan birkaç basit tıbbi kontrol. İkinizden biri boyunda, sırtta veya pelviste akut ağrı yaşıyorsa, tıbbi bir profesyonel tarafından onaylanana kadar vuruş oyunlarından ve saç çekmeden kaçının. Pelvik taban gerginliği geçmişi varsa, ritim veya baskı uygulamadan önce rahatlama tekniklerine ve nazik dış dokunuşa odaklanın. Erektil fonksiyon hakkında endişeleriniz varsa, daha yavaş bir tempo, istikrarlı baskı ve tam vücut teması müttefiklerinizdir. Bunlar performans kaygısını azaltır ve sağlıklı kan akışını destekler.
Herhangi bir cinsel aktivite ağrı, uyuşma, idrar yaparken yanma veya kanamaya neden olursa durun ve profesyonel değerlendirme alın. Unutmayın, en iyi deneyimler karşılıklı güven, açık iletişim ve derin bir bağlantıdan gelir. Acele etmeyin, birbirinize karşı sabırlı olun ve her zaman ikinizi de güvende ve değerli hissettiren sınırlara saygı gösterin. Eğer bunu faydalı bulduysanız, daha güçlü, daha tatmin edici ilişkiler kurma hakkında daha fazla ipucu için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Birlikte, saygılı olduğu kadar ödüllendirici de olan samimi bir yolculuk yaratabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.